Haftanın üçüncü dokunulmazlık oyununda ünlüler dört, gönüllüler üç. Fark bir. Adem Berkan'a karşı. Hazır. Berkan hareket etti. Adem mekanizmayı bekledi. Tekte geçti. Berkan iyi sıyrıldı. Küpler konuyor. Adem önde. Berkan sol küpü yerleştirdi.
Gel Adem gel.
Süratle dönüş yoluna girdi Adem Kılıççı. Berkan geliyor. Ve Adem son dakikada kurtardı kendisini diyebilirim. Az kalsın düşüyordu. Berkan düştü. Son anda düştü. Son engele. Yine düştü. Ve Berkan başa döndü. Berkan şimdi geçmeyi başardı. Bu engelde bir kere takıldığınız zaman girdap gibi içine çekiyor kendisini.
Gel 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 Beko.
Adem atışlara geldi. Berkan geriden gelecek. Adem sopayı attı. Halkada bir. Adem iki.
Yamuğu da düzeltiriz. Sıkıntı yok.
Beş üç.
Bam bam bam.
Önce önce beni bir düzelt de ondan sonra yamuğu düzelt Adem.
Baba niye bakıyorsun? Senlik bir durum yok ki.
Abi sen oyununa bak ne demek ya?
Ya bana niye bakıyorsun böyle?
Abi sen oyununa bak ne demek?
Ya sen oyununa bak diyorum. Senlik bir durum yok. Orada parkurdasın. Benim dediğim lafa takılıyorsun.
Ha, bu da mesela olabilir bir şey.
Allah Allah.
Olmaz gibi oldu oldu ya. Güzel, bravo. Nagihan var şimdi. Sen de hadi.
Hadi Nisa. Siz bir şey mi dediniz? Sopası yamuk dedik de yamuğu da düzeltirim falan diyor da ben de beni düzelt önce dedim. O, on oyundur bir kere yenmişsin, o da dün yenmişsin. Bir kere ayda yılda yeniyorsun.
Vuruyor abi, vuruyor.
Şimdi mi oldu bu?
Yok yok, önceden vardı. Son anda kurtuldum.
Yapıştırıyordu. Kurtulmak mı seviyor? Yere yapıştırdı
havaya uçurdu seni. Sinek gibi yapıştırdı. Ben sıçrarken vurdu bana.
Evet evet evet.
Ya yere düşecektim ya da platforma yapışacaktım.
Nisa, Nisa alırsa beş dört. iki al biber yaparsak bir sonraki el.
Beraber olur.
Beraber olur.
İlk turdayız. Ünlüler beş, gönüllüler üç. Dokunulmazlıkta fark iki. Ayşe Nisa'ya karşı. Hazır. Ayşe mi Nisa mı? Ayşe mekanizma Ayşe düşürdü, Nisa'yı geçti. Ayşe dikkatli olması lazım. İyi takip etmesi lazım. Düşmemesi lazım. Düştü, yine başa dönecek.
Devam et Nisa.
Yüzüne çarptı. Ayşe devam ediyor. Nisa dönüş yolunda.
Ayşe şimdi geçti.
O da düştü, haydi.
Nisa düştü.
Ayşe bırakma, bas.
Ve Nisa geçti. Önemli bir fark var.
Aferin, aferin.
Ayşe'nin oldukça büyük bir farkı artık.
Haydi Nisa, haydi Nisa.
Rakibiyle katarak gelmesi lazım.
Bas Nisa, bravo.
Nisa sürünmede.
Aferin Nisa.
Ayşe dengede. Kabus oldu Ayşe'nin bu engel resmen.
Devam et, gel.
Ve Ayşe'yi geçti.
Aferin, aferin Nisa.
Nisa son engeli bitirmek üzere.
Haydi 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 atamayacak haydi.
Atışlarda önemli bir avantajın sahibi Nisa.
Vurma beni.
Ve bir de bir yapıyor Nisa. Sırada halkalar var. Ayşe sürünmeden çıkıyor.
Halka senin, gel, atamıyor, gel Ayşe gel.
Halkalarda ilk turu boş geçti Nisa.
Gel gel gel. Atamıyor halkayı.
Geldi.
Nisa şimdi bir.
Atamadı.
Atarsa kazanır, Ayşe geldi.
Güzel bir sopa, güzel bir sopa. Sakin.
Ve Nisa kaçırdı, Ayşe kaçırdı.
Bir nefes al öyle, bir nefes al öyle.
Ayşe attı.
Şimdi halkayla bitir, atamıyor. Bitti iki.
Nisa ucundan kaçırdı. Ayşe halkayı atarsa eşitler.
Sakin at. İkisini al gel, sakin atış yap.
Bunları kaçırdı. Nisa! beş dört.